Evet arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben ya.
Evet arkadaşlar, ben de Umut.
Bugün yanımda
Bugün yanımda bile bile bir şey var. Böyle bir şey. Bugün ne çekiyoruz? Altta da görmüşsünüzdür. Ne çekiyoruz?
Arkadaşlar bugün ben Umut'u ne kadar tanıyorum, Umut beni ne kadar tanıyor çekiyoruz.
İlk kim başlıyor? Ver ya şunu serinleyeyim, çok sıcak. İlk sen başla hadi.
Evet. Taş kağıt makas her türlü ben yeneceğim.
Üçte biter.
<laughs> Seni şöyle yapmaya alıştım ya.
Bir daha bir daha. Taş, kağıt, makas. Bir sıfır. Taş, kağıt, makas.
Bir bir.
İki bir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İki. Taş, kağıt, makas. Yes! Ben kazandım arkadaşlar. Sen başlıyorsun.
Sen başlıyorsun kazandığın için.
Niye ya?
<laughs>
Ama ben öyle düşünmemiştim. <laughs> Ya ver şunu.
Ver hadi. Arkadaşlar kesinlikle değiştirmiyoruz.
Ee,
Yemin et değiştirmeyeceğini.
yemin ederim.
Ben de yemin ediyorum hadi. Tövbe etme.
Yok. Şimdi ne, ne desem şimdi?
Hadi be, iki saat soru bulamadı.
Ne desem? En sevdiğim içecek.
Pepsi. Kaç hakkım var onu söyle bari.
Üç hakkım var. Bir hakkını kullandım.
Link. Link seviyorsun oğlum sen.
Link de seviyorum ama ondan daha çok bir şey seviyorum.
Limonata.
Doğru arkadaşlar.
Yes.
Bir sıfır.
<clears throat> Ben birim, o sıfır.
Daha sormadın çünkü.
Tamam, ben içecekler, ben de içeceklerden devam edeyim.
Hayır, aynı şeyi söylemek yok.
Var. Aynı soruları sorabiliriz.
Yok. Hayır, soramayız.
Sorabiliriz.
Soramayız.
Sorabiliriz.
Soramayız.
Etme beni.
Hayır, sormayalım.
Sorabiliriz. Sorabiliriz.
Sormayalım.
Sorabiliriz. Sorabiliriz. Sorabiliriz.
Arkadaşlar soralım mı sormayalım mı?
Soralım.
Sormayalım. Bak sormayalım yazıyorlar hep.
Soralım.
Hadi çete sormayalım yazıyorlar.
Sübe. Sor, sorabiliriz. Sorabiliriz. E tamam.
Hayır, sormayalım.
Soracağız. Ay.
Sormayacağız.
Soracağız.
Sormayacağız.
Soracağız.
Sormayacağız.
Soracağız.
Sormayacağız.
En sevdiğim yemek. Bil de göreyim.
Ne sevdiğin yok. Patates kızartması.
Değil.
Nasıl?
Değil.
Köfte ekmek.
Değil.
Brokoli.
Değil.
Tamam.
Neyse söylemeyeceğim. Bir daha aynı soruyu sorduğumda. Aynı
Hayır. Öyle bir soru yok ki.
Ver.
Hayır, bir daha sorduğun şeyi bir daha soramıyorsun.
Ver. Ha. Lahmacun. <laughs>
Lahmacun.
Ne yapayım?
Şimdi ben sorayım.
Lahmacun ve pilav benim en sevdiğim.
Benim ayakkabı numaram. Çıkıve çıkıve.
Yok dedem.
Hadi.
Neyse. otuz altı. otuz beş.
Hadi.
otuz beş dedim ya.
Doğru. Nasıl bildin?
Ben bilirim.
Üf ya arkadaşlar bu işi biliyor ya.
<laughs> iki bir. Yok iki sıfır.
<laughs>
Kendiliğimden çocuğa şey verdim. En sevdiğim renk klasik sorulardan giden.
Siyah. Doğru ki siyah.
O birinci ama ben diğerini sormak istemiştim.
Bana ne? Bana ne? En sevdiğim dedi arkadaşlar. En sevdiğim diyor.
<laughs> Tamam hadi tamam doğru.
İki bir. <laughs>
Sor.
Sıra ben soruyordum değil mi?
Ben soruyorum.
En sevdiğim benim ne? En sevdiğim.
Kameradan çekil.
Sevdiğim ne olabilir ya?
Ya.
Bekle. En sevdiğim. En sevdiğim. Bir şey yok ki. Benim yok, onu sen söylemiştin değil mi? Ee, ee, videoyu durdurayım, hemen düşünüp geliyorum.
Dur.
Arkadaşlar söylediğini bir daha sorabilirmişsin. Yağmur diye ben demiyorum. Kesinlikle.
Evet ben söyleyeyim çünkü bu iki saat soru bulamıyor.
Kesinlikle.
Hadi söyle.
Kaç saat? On saat üçtü, ne ara dört buçuk oldu?
Umut hadi çocuğum söyle.
Bir buçuk saattir düşünüyormuş ben. Ha, en sevdiğim renk diyecektim, pardon. Unuttum, pardon.
Mavi.
Yanlış.
Sen maviden başka renk sevmezsin. <laughs> Lac.
Eskiden de o.
Lacivert. Oğlum şurada bir ay iki aydır karar mı değişti? Bir hakkım kaldı değil mi?
Hmm.
Aa kaç kaç. Onu unuttum.
Üçte bitiyor.
Hayır kaç kaç kaç. Ben, ben ikiyim o bir galiba.
He.
Neyse işte öyle bir şey.
Hadi.
Ee, yeşil.
Söylemeyeceğim. Hadi.
Söyleyeceksin öyle bir şey var.
Ya söylemeyeyim.
Söyleyeceksin Umut, bana ne, ben de söyledim.
Blue.
Mavi o zaten.
Hayır blue mavi değil. Blue değildi, pardon. Red red.
Kırmızı mı?
He, kırmızıya değiştirmiştim.
Neyse. Videodayız. iki bir hala. Ee, neydi? Düşünüyorum bir saniye. <laughs> Giymeyi en sevdiğim, giymeyi en sevdiğim e, şey ne?
Ne?
Giymeyi en sevdiğim şey.
O nasıl bir soru?
Giymeyi en sevdiğim şey. Mesela tişört yerine gömleği giymeyi severimdir. Gömlek yerine tişört giymeyi severimdir.
Pantolon. Dün öyle bir video atmıştın.
<laughs> Ama değil maalesef.
Şort.
Bir hakkın kaldı.
Gömlek.
Bir hakkın kalmıştı, onu da gömlek olarak kullandın.
Doğru mu? Yanlış değil. Neydi?
Eşofman.
Eşofman dedim ya.
Eşofman demedin, pantolon dedin, gömlek dedin,
Şort dedim ya.
şort dedim bir de.
E tamam. Arkadaşlar şort eşofman değil mi?
<laughs> Umut şort eşofman değil evladım.
Şort ne? Eşofman ne? Eşofman neydi abi?
Benim üstümde giydiğim eşofman.
E tamam şort. Hem şort hem eşofman ya.
Umut şort başka bir şey.
Şort ne? Şort da benim giydim mi?
Arkadaşlar yorum. O sen giydik kalpli sayılıyor.
Kalpli mi?
<laughs>
Bu. Yağmurdan al haberleri.
Arkadaşlar Umut'a birisi söyleyebilir mi?
Kalpli miymiş bu ya?
Arka-
Ben bunu şort diye biliyordum. Buyurun.
Umut'a biri söyleyebilir mi? Eşofmanla şortun ayrı bir şey olduğunu yorumlarda lütfen söyleyin. Hala iki bir. Ben rengi bilemedim. Bu arada yanlış sayıyor olabilirim. Sor.
Benim en sevdiğim takipçim. <laughs>
Ne alaka?
Benim, benim en sevdiğim takipçim.
U B B'ciler. <laughs>
Takipçim diyor.
Tamam işte U B B'ciler seni takip.
Onların arasından en çok sevdiğim.
Ne bileyim ben. Allah Allah. altmış altı, altmış altı tane abonem var.
Pes mi? Üç tanesini söyle. Üç tane yani üç tane şey.
Tam Y P'ciler. <laughs>
Ya <laughs> son bir hak.
Şaka şaka. Ben. <laughs>
Sen bu videoyu izleyen kişi.
Ne alaka ya?
Hadi bakalım.
Ben de izliyorum bu videoyu, o zaman ben olmuş oluyorum.
Şu an sen izliyor musun?
Yayınladıktan sonra izleyeceğim ama. Neyse, düzgün bir şey sor evladım.
Tamam hadi sordum bilemedin. Sen sor.
Soru bulmamak için bahaneye bak. Ee, ben söylüyorum, soramıyorum. Aklımda bir sürü şey vardı benim.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz ne alakalı? Yok arkadaşlar hoşça kalın.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.
Aynen.
Nedeni çünkü bu iki saat soru bulamıyor. Ben de bulamıyorum.
Tamam. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Açıklamada